Hava atışı yapıldı. Mücadele başlıyor. İlk hücum OGM Ormanspor'dan gelecek. Tu Holloway indirdi Haggins'e. Jamal Haggins dönerek atışı başarılı. Jamal Haggins to Holloway. Holloway indirdi. Jamal Haggins. Basket, bir de faul. Evaldas Kairys faul yapan isim. Chris Wright. Wright içeri pas. Evaldas Kairys. Çok tecrübeli. Paco Cruz. Cruz şuttan vazgeçti. Leisner çok iyi süzüldü. Cevher Özer. Dwight Hardy 3 sayılık atışı isabetli. Dwight Hardy. Dwight Hardy Jamal Haggins'e oynadı. Jamal Haggins'e blok geldi. Sinan Sağlam bloğu yaptı. Şimdi açık alanda atak dönüşü Paco Cruz 3 sayılık basket. Skoru eşitledi. Paco Cruz açık alanda potaya gitti ama Evaldas Kairys takip ediyor. To Holloway. Holloway attı havaya, Stanton Keith smaçlıyor. Tu Holloway'in 9. asisti. Stanton Keith. Baskı var. Paco Cruz çaldı topu. Paco Cruz turnikeyi bıraktı. 15 sayı Jamal Haggins'ten. Makura karşılık vermek istiyor. Veriyor da. John Makura. Cevher yine guard oynuyor. Cevher pota altına düşündü. Dwight Hardy'yi kaçıramadı. Paco Cruz. Chris Wright. Makura bu kez sağ köşe. Makura yine isabetli. John Makura. Bu arada Korhan Aydanar'ın maçın hakemlerine itirazları var. Teknik faul çalındı Korhan Aydanar'a. İtirazlarını artırınca bir teknik faul daha çıktı. İkinci teknik faul aldı Korhan Aydanar'ı ve oyun dışında kalacak. Chris Wright, Kairis'in perdesinden çıktı. Çok yüksekten bir pas ama Kairis yakaladı o pası. Leisner bomboş kaldı. Leisner 3 sayılık atışı isabetli değil. Makura hücum reboundunu çeldi. Wright bomboş kaldı, Paco Cruz. Bu da isabetli. 27 sayı. Paco Cruz to Holloway. Holloway içeri girdi. Potaya gitti. Blok geldi Sinan'dan. İkinci bloğu Sinan'ın. Paco Cruz hemen içeri girdi. Sinan'ı buldu. Sinan Sağlam. Sinan potaya yüklendi. Bu da sayı. Bu çeyrekte 11 sayı atabildi şu ana kadar. Ormanspor potasındaysa 38 sayı gördü. Stanton Keith potaya gidiyor. Chris Wright. Chris Wright Leisner'a indirdi. Leisner kaçırdı ama Makura takip etti. Chris Wright'a önde baskı var. Tu Holloway ile Erol Can Çinko'dan. Bomboş kaldı. Leon Harun Apaydın 3 sayılık basketi de buluyor. Leon karşısında Kikanovic'in screeninden çıktı. Tu Holloway potaya gitti. Tu Holloway basket faulü çıkardı Tu Holloway.
Paco Cruz, Kikanovic'in üstünden üçlük isabetli değil. Ergi Tırpancı açık alan, Elmedin Kikanovic smacı yapıyor. Cruz içeri girdi. İndirdi topu. Ali Tuncer de pozisyonu bitiriyor. Utku Saraloğlu son topu oynamıyor. Mücadele sona eriyor. HDI Sigorta Afyon Belediyesi OGM Ormanspor'u 101-85 mağlup ediyor.